Arkadaşlar bugün elemental güçlerimiz var ve arkamızda görmüş olduğunuz gibi fabrikamız var. Bu fabrikamızı büyüterek element güçlerine sahip olacağız. Ben şu anda şeytan elementiyim ve burada bir para kutusu var. Bir dakika, oha, bin param oldu. Pive, Tekza neredesiniz?
Ben de kendi şirketimi kuruyorum galiba, anlamadım.
Allah ben. Aha, ışık sen misin Tekza?
Oha, bir
He, ışık ve lan
Biz yan yanayız.
dakika.
sen zehir mi oldun?
Evet.
Vay vay vay.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Vay, Tekza'ya bak, ışık olmuş. Pive, Pive de zehir olmuş, oha.
Peki senin hani şeytan gibi şeylerin olması çok lazım değil miydi kafanda böyle?
Yakında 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 göstereceğim ben size o şeytan kafasını, merak etmeyin.
Kırmızı kırmızı. Ee.
Yok ya. <chuckles>
Oha, bir dakika, burada arkadaşlar kutular var. Şu kutuları bir toplamak istiyorum. Oha, bir sürü param oluyor. Bir dakika ya, birazcık özellik aldıktan sonra arkadaşlar şu büyük fabrikaların içine girip para çalacağız.
Lan.
Hiç merak etmeyin, çok zevkli olacak. Neyse, şuradan bir alalım, paramızı toplayalım ve artık yavaştan şöyle güzel bir şekilde geliştiriyoruz arkadaşlar fabrikamızı. Şu anda baya fazla para geliyor, çok güzel. Artık sağlam bir gelir kaynağımız oldu. Burada garip Robux'lu şeyler var.
Ne söyleyeceğim? Senin nasıl o kadar paran oldu?
Aa.
Sen ne yaptın?
Benim nasıl o kadar param oldu? Etraftan kutu topladım. <laughs> Para çaldım.
Ne kutusu lan?
Emirhan.
Ne oluyor lan?
Aha.
Lan!
Gelsene be, bir şey deneyeceğim.
Bir dakika, gel lan, gel oğlum, gel gel. Gel bakalım, gel.
Gel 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 hadi gel de ilk sen gel.
Vay. V S başlıyor arkadaşlar.
Oh.
Vay vay.
Senin kafanda bir şey mi çıkmıştı?
Ulan ulan ulan, gel buraya.
Gel lan buraya.
Gel buraya. Oha, kesiyorum. Oha.
Lan oğlum.
<laughs> Gel buraya oğlum.
Oğlum siyah bir şey atıyor. Senden mi çıkıyor siyah bir şey?
<laughs> Ay, senden çıkıyor senin kanın oğlum o.
Oğlum.
Gel buraya.
Lan senin gibi ben şeytanı, o şeytanı gösteririm lan gününü sana.
Tekza.
Gel lan.
Al bakalım Tekza. Oğlum ben şeytan. Oha. Oha, zehir geldi, kaç.
Lan pive geldi.
Vallahi
Oğlum bensiz savaş mı olur lan?
Lan.
Aha kestim.
Öldüm.
Seni de keseyim mi?
baba geldi baba. Duvar koyacağım. Git. Hayır. Hayır. Vallahi arkadaşlar baba baba gibi ya. Kocaman kılıcı da var zaten.
Aa öldüm lan.
Ah, kestim. <laughs> Oğlum bize zehir mehir işlemez lan.
Ama ışık işleyecek şimdi. Gel buraya. Gözünü alacağım birazcık ışıkla.
Işık mışık bize işlemez bacım. Evet.
İşler işler bak şimdi.
Bu ne lan?
<chuckles>
Oha! Bir dakika arkadaşlar, yeni bir alet aldım. Oo, Tekza'dan <gasps> hazine kutusu var. Bir dakika Tekza dur, bu ne lan?
Lan para da ver, bana da ver. Parayı bölüşebiliriz.
Al, al lan, al sana hazine.
Hayır hayır.
<laughs> Bir dakika, kaç. Abi bu ne ya böyle? Vallahi rahat bırakın beni. Lan bekle lan, duvar kuracağım.
Paranı çalabiliyor muyum? Bir saniye.
Lan aa, paramı çalıyor.
Lan parayı alamıyorum.
Bir dakika, ne yapıyorsun oğlum sen? Uzaklaş lan benden.
Alamıyormuş ya.
Selam.
Oha, bak bak bak. Oha, zehirledi. Aa, aa, öldüm. Vallahi öldüm ya.
<giggles> Tekzacığım.
Bak nasıl gülüyor arkadaşlar. Pive keyif alıyor şu anda resmen ya. <laughs> Gel lan buraya.
Sinsi gülüş ya.
<laughs> Neyse, yavaştan duvarlarım güçleniyor arkadaşlar. Böylece kimse artık bana sataşamayacak oğlum. Ha, şuraya da bir duvar koydum. Tamam. Artık buradan sadece biz geçebiliyoruz. Bu ne lan böyle? Oh, oha. Bir dakika, diş atabiliyor. Abi adama bakın. Adam kuleyle bana ateş ediyor şu anda. Adamın fabrikasında bir kule var arkadaşlar. Böyle taramalı tüfek gibi. Ne oluyor?
Tekza'yı evinde öldürdü Tekza'yı.
Ya Pibe oğlum gel lan buraya.
<laughs>
Bak sen, sen özelliklerini çalacağım.
Abi dövüş başladı arkadaşlar. Gelin lan buraya, ben geliyorum oğlum. Buradayım be, buradayım.
Siz de buradasınız.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Al bakalım şunu.
Emirhan'ın özelliklerini çalsam mı ya ben gidip base'imde?
O özellik çalma var mı?
Maalesef.
Ulan al lan
Ne?
Oo boss geldi.
şunu. Ne oluyor? Ne boss'u?
Boss geldi.
Oha, bu ne?
Oğlum bu lan ne oldu lan?
Oha, yıldırım tanrısı geldi arkadaşlar. Gök gürültüsü diyor. Gel lan buraya. Oğlum sen yıldırım tanrısıysan biz de... Oğlum boss o değilmiş ya. Lan ben karıştırdım bossları.
Oğlum.
Gel lan buraya.
<laughs>
Bak zehirledim onu,
Al lan şunu.
Normalde
zehirledim onu.
Vurun.
normalde düşmanız ama burada bence dost olalım boss'u keserken.
Aa lan Tekza dostuz diyorsun. Bizi dövüyorsun. Aa öldüm.
<laughs> Meteor attı.
Vallahi öldüm. Hayır, o boss'u benim öldürmem lazım. Ben şeytanım.
Uf, oraya bak, paralara bak.
O para.
Ah, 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 çal hepsini. Çal.
Lan lan.
Oğlum bırakın lan. Verin lan bana. Ah, öldüreceğim.
Ha, lan vuruyor vuruyor. Oğlum.
<laughs> Tamam, ben de alacağım aldım arkadaşlar.
Çaldım çaldım çaldım.
Vallahi aldım, çok güzel. Şimdi fabrikamızı geliştirmeye devam ediyoruz. Abi bu, bu kim lan? Merhaba abi. Merhaba. Lan adama vurdum, kaç. Çok pardon abi. Vallahi çok manyak herifler var arkadaşlar. Ama merak etmeyin, birazdan biz de bu kadar manyak olacağız en az. Tamam, artık üst kata çıkabilirim. Wow. Bu ne lan, burada alışveriş var.
Üst kata çıktım ben.
Bu ne oğlum, burada Robux'lu şeyler var.
Oo.
Kazıkçılar, dolandırıcılar.
Emirhan bana bak.
Ne oldu? Bak oğlum, bak yine Emirhan diyorsun, bak korkutuyorsun beni ha. Ne oluyor?
Gel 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 bak.
Aa, hoş lan, git.
Özel gücü açtım ben.
Hayır, git lan. Manyağa bak nasıl geliyor arkadaşlar, bak bak bak.
Bir şey deneyeceğim ya dur. Hop al lan bunu.
Oğlum, aa, al bakayım.
Aa dur bekle senin ben bir özel gücünü çalayım da.
Lan oğlum, ulan bekle lan sen, bekle. Ulan evcil hayvanımı aldım lan. Element evcil hayvanım. Gel bakalım buraya. Hayvanım, vur ona.
Neresi? Al lan bunu.
Saldır ona.
Lan oğlum bir dakika ben senin şuna dönüşebiliyor muyum?
<laughs> Lan lan gel lan buraya.
Aa dönüşemiyorum ben.
Oh, ben ne yaptım? Bir dakika. Oha, ne oluyor?
Hayır.
Oha, şeytan oldum.
Taktiği buldu ya.
Abi şimdi bittin oğlum sen. Gel lan buraya. Allah şunu.
Oğlum senin kafanda başka bir şey var lan şeytan yerine o ne?
<laughs> Hadi lan yürü git şimdi. Git buradan, istemiyoruz seni.
Tamam abi saygılar, tamam abi saygılar. Bak bir tık güçlendir ama geri geleceğim merak etme sen.
Biraz sen Pive'ye git. Pive daha güçsüzdür şimdi. <laughs>
Evet.
Ben öyle bir güçleniyorum ki. Sen gel lan gel gel.
Oha, Pive de ikinci kata çıkmış. Vay anasını be. Vallahi arkadaşlar herkes hayvan gibi güçleniyor. Aha.
Ulan benim benim yeteneğimle bana vuruyor. Çakala bak çakal.
Vay, ne diyorsun? Şimdi şuradan bir üst kata çıkalım arkadaşlar. Ve artık üçüncü yeteneğimizi bir açmayalım mı yani? Ha?
Daha yeni mi açıyorsun lan?
Dur, açamıyoruz.
<laughs>
Evet. Açılmıyor. Ah, şuradan para toplayacağım. Oğlum orada ne oluyor? Pive, o bulutları sen mi çıkartıyorsun?
Burada bir fight atıyoruz ya.
Evet benim özelliğim.
Vallahi Pive arkadaşlar efsane güçlü bir şeye dönüşmüş ya. Lan gelin lan, benim de kemiklerim var. Alın kemik yiyin.
Gel lan buraya. O harbi kemik atıyor lan.
Oha oha. Sinirlendi adam arkadaşlar. Al lan şunu. Bana benim özelliğimi çalmış.
<laughs> Bak özelliği çaldı.
<laughs> Lan çıkacağım lan buradan. Pive gel buraya.
Gel.
Allah şu kemikleri.
Gel. Kemik mi?
Oo etrafta
Oha!
Yalnız.
kutu var.
Biri kör etti beni.
Lan Pive niye kör ediyorsun beni oğlum?
Oğlum bak benim mekanımı basmaya geliyorsunuz. Ayıp oluyor ha.
Arkadaşlar etraftaki kutuları topluyorum ben çaktırmadan.
Lan bak fırsatçıya bak, gel lan buraya, al lan şu kemikleri. Al şunu.
Dur bekle, senin özel gücünle seni öldüreceğim. Gel buraya.
<laughs> Vay vay vay. Uyanığa bak ya. Neyse şuradan gittik arkadaşlar. Artık bir yeni yeteneklerini açmanın vakti geldi. Ve bakalım neymiş bu. Bu ne lan? Al.
Bakayım neymiş bu?
Lan lan lan. La oha.
Lan lan lan.
Oha. Bir dakika, hayvan gibi yetenek bu arkadaşlar. Bir dakika, çok güçlü.
Aa, kutu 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 kutu.
Bir dakika bir dakika.
Oha bu ne lan?
Pive. Tekza. Gel lan buraya.
Yok sen Pive'yi dal, ben gidiyorum artık yeter.
Harbi ya Pive.
Gel gel.
Sen bir gelsene buraya.
Gel.
Gel lan buraya.
Gel.
Bir dakika. Hop şöyle. Allah, ne yaptım ben? Oha abi, adam her yeri buluta çeviriyor ya manyak gibi. Va Vallahi zehir bulutu, bulutu oluşturmuş.
Yanıyorum bak şu an.
Işınlana ışınlana geliyor. Lan lan al lan.
<chuckles> Ah, öldüm lan.
<laughs>
<laughs>
Ah lan.
İşte gülüş öyle değil, böyle yapılır. Ha ha ha.
Gel lan gel, seni de öldüreceğim. Pive'yi nasıl öldürdük?
Ha.
Hop. Senin özelliğin de kend-, seni bir öldüreyim de bir aklın başına gelsin ya.
<laughs>
Ne oldu lan şeytan, sen miydin o, o şeytan?
Ulan gel oğlum, gel lan. Ben şeytan elementim oğlum. Çok güçlü bir şeyim ben bir kere. Al lan şunları.
Hop.
Oha, adam harbi benim özelliğimle beni öldürecek. Aa, aa.
Gel gel, <laughs> ölmen lazım gel.
Öleceğim.
Gel buraya kaçma.
Öleceğim vallahi öleceğim. Bir dakika. Hayır, Allah şunu.
Bunu da o zaman.
Aa, aa.
Oh.
Lan sen de bunu al lan o zaman. İşte bu. Öldü mü?
Oh.
Lan ölmüyor.
Hayır.
Oha, ölecek. Allah şunu. Ve hazırsan Cerenimo.
Hadi ölmen lazım artık.
İşte bu, vallahi öldü. İkisini de öldürdüm arkadaşlar.
Oo, oğlum.
Ben şeytanım oğlum. <laughs> Neyse, evet.
Benim biraz güçlenmem lazım galiba.
Harbi ben de artık bir fabrikama odaklanayım arkadaşlar. Tekza, Pive, bakın şöyle bir şey yapalım. Güçlerimizi birleştirip diğer fabrikalara saldıralım.
Olur, kabul.
Hmm.
Bak işte ya, zekayı görüyor musunuz? Böylece tüm hakimiyeti ele geçirebiliriz. Ha ha ha. Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Evet sen bir tık Noel Baba oldun gibi.
Ben çok farklı bir şeye dönüştüm biliyor musunuz mu?
<laughs> Yapma. O o ne?
Vallahi.
Bir dakika, yemin ederim göz ucuyla bir gördüm.
<chuckles>
O ne? Bakayım.
Selam.
Bu ne oğlum? Bir dakika, bir dakika.
<chuckles>
Gel lan oğlum, sen dönüşsen ne yazar? Bak yine savaşa başladık arkadaşlar.
Ne mi yazar?
Vallahi gel lan.
Neredesin?
Oğlum buradayım.
Gel lan buraya.
Gel buraya. <laughs> Oha. Bak bak bak.
Yeni özel gücümü açtım. Şimdi göstereceğim oğlum. Gel lan buraya.
Oha, bu ne?
Ya. Hı?
Vallahi herkes çok güçleniyor arkadaşlar. Ama Pive ya kusura bakma da senin P V P yeteneklerin biraz zayıf.
Hı.
O yüzden ilk ölen sen olacaksın.
Hiç sanmıyorum, ben on yıl Metin iki oynadım.
Oha!
Aa, lan.
Bir dakika, şuradan çık gitmem lazım arkadaşlar. Vallahi ben burada mutlu mesut yaşayacağım ya. Ben fabrikamda mutluyum kardeşim. Hah, buradan izleyeceğim arkadaşlar onları. Bak bak bak.
Kaçmasana lan çakal, gel buraya.
Görüyor musunuz arkadaşlar ne biçim savaşıyorlar ya.
Oğlum.
Oy, o ne lan, ne yaptı bu bana?
Sen, o nasıl bir yaratık ya bu?
Hı?
<laughs> Harbi arkadaş, Pive yaratığa dönüştü şu anda resmen.
Hı? Aa, hem de üç kafalıyım bak, kestim onu.
Tamam oğlum, sakin ol. Role kaptırdı
Gel sende sıra.
O değil de
kendini. Manyağa bak.
Gel sende sıra.
gerçek şeytan Pive olmuş bu arada.
<laughs>
Aa, gel buraya.
Bekle lan, ben diğer yeteneğimi açayım da görsen gününü. Bekle.
Gel buraya.
Bir dakika, benim para kutuları toplamam lazım. Oha, kapımın önünde bekliyor. Manyağa bak.
<chuckles> Buraya gel.
<laughs> Bak ne biçim gülüyor. <laughs> Bak bak bak.
Oğlum bu çok vuruyor ama ya.
Oğlum sen güçlüysen yani biz de güçlüyüz yani. Şimdi hop al bakalım. Al bakayım şunu da.
Oğlum ikiniz niye bana giriyorsunuz ya?
Abi sen çok hayvan gibi bir şeysin çünkü. Ya buraya.
Oğlum.
Emirhan'a şeytan dedik, sen şeytan çıktın arkamızda
Tamam tamam.
Harbiden zehir
Gel buraya abi.
Oğlum ikiye bir olmaz ya.
şeytanı.
Hayır. Alo.
<laughs> Ve yine bir kutu daha geldi arkadaşlar. Alalım bir şunu. kırk dört bin param oldu. Son on bin kaldı. Böylece yeni yeteneğimi açacağım be. Oha, ta buraya kadar ışınlandım lan.
<chuckles> Bu yine öldü lan.
<laughs>
<chuckles> Yine öldü bu.
Allah şu kemikleri o zaman.
Gülmesene ya.
<chuckles> Ben bayağı güçlenmişim ha. Geçmiş olsun size.
Pive. Lan Pive'nin kapısı açık arkadaşlar.
Yeni bir yet Ne?
Aha, aha vallahi kapı açık.
Lan!
Kaç kaç kaç.
Lan! Ne aldın?
Hayır hayır.
Oğlum ne aldın? Ne aldın? Oğlum buraya gel.
Vallahi her şeyi aldım bak.
Buraya gel. No Lan o oğlum nereye gidiyorsun?
Hop şunu da aldım ve ben kaçar. Ben kaçar. Vallahi ışınlandım arkadaşlar. Kaçtım. <laughs>
O lan aha bir tane daha geldi. Bu kim?
Ben de çalacağım yeteneklerini.
Oğlum benim oğlum benim yeteneklerimi salsana sana.
Bir dakika. Oha.
Bak.
Abi ne kadar hayvan gibi yeteneği var adamın.
Yo.
Bu ne? Bir dakika, buranın da Texa yeri arkadaşlar. Texa'nın yeri de burası. Acaba şöyle içeriye girebilir miyim? Oha, yemin ederim içeriye ışınlandım.
Lan ne yapıyorsun lan?
Abi <laughs> ben şeytanım oğlum.
Oğlum çıksana mekanımdan.
<laughs> Abi herkesin özelliğini çalıyorum.
Lan gel lan buraya.
Bir dakika, hop şuradan da çaldım ve bay bay.
Evime bak lan nasıl ışınlanıyorsun?
<laughs> Abi Venom gibi bir şey oldum arkadaşlar resmen. Allah şu ışık kürelerini.
Bir şey diyeceğim. Çok geçmiş olsun hepinize.
Ne oluyor yine?
Çok geçmiş olsun hepinize.
Bir dakika, adamın yerine gireceğim arkadaşlar. Bir dakika, kim lan bu? Vallahi farklı bir adam. Bir dakika. Şuradan vallahi içeriye ışınlanıyorum. Lan lan yanlış yere açtım. Ve anında ışınlandım. Bu ne lan? Meteor mu? Lan tüm eşyalarımı sildim yanlışlıkla. Nasıl çıkacağım ben buradan? Bu ne mesela? Vallahi şöyle bir deneme yapmak istiyorum. Abi meteor atabiliyorum. Bu ne?
Nasıl yani?
Vallahi adamın özelliğini çaldım şu anda.
Değil mi?
Lan adam oyundan çıktı.
Oğlum sen var ya.
Ah lan. Vallahi üzüldü herhalde adam arkadaşlar. Oha, yüz bin param birikmiş. Çok iyi. Vallahi efsane. Tamam. Buradan yeni yeteneğimi açıyorum. Şeytan küresi. <laughs> Hep sen mi kötü gülüş yapacaksın Pive?
Emirhan.
Sıra bende oğlum. <laughs> Gel gel.
Geliyorum. Bakayım bir dışarı.
Oğlum bak sen.
Aa yeni özellikler açtım, bittiniz siz.
Bak.
Bana kafa tutma oğlum bak seni var ya.
Bak anlaşabiliriz. Bak anlaşalım.
Anlaşamayız, gel buraya. Yedim seni.
Oha oha.
Yedim seni.
Lan Allah şu meteoru o zaman.
Yedim seni, gel buraya.
Lan gel gel gel, kim kimi yiyor aslanım. O o a tuttu beni.
Gel buraya.
Oha yürü git lan.
<chuckles> Nereye nereye gidiyorsun ki?
Hoş. Al lan şunu. Oha.
Gelin lan buraya.
Oha Pive'de hayvan gibi bir şey olmuş, öleceğim.
Hayırdır oğlum?
Vallahi öleceğim. Kaç kaç.
<chuckles>
Ben evimde mutluyum.
Bak gitme.
Aa!
Ben evimde vallahi çok mutluyum.
Oğlum. Boss geldi, boss geldi.
A, hani hani?
Lan yine mi boss?
Emirhan.
Beyler güçlerimizi birleştirme vakti. Bir dakika, iyileşip geliyorum hemen. Ve iyileştim arkadaşlar. Geliyorum. Boss gel lan buraya.
Hadi beraber.
Aha boss'a ışınlandım arkadaşlar. Beyler saldırın. Ne bulduysan satın.
Arkadaşlar sizin için onu kendime çekiyorum. Kendimi feda ediyorum.
Öldüm ben.
Yürü lan Pive. Pive bu bana geliyor oğlum. Sen nasıl kendini feda ediyorsun? Ah.
Oğlum vuruyorum ya her şey. Bak indirin indirin onu.
Geber. Hadi.
Aha bitti.
Aa öldü.
Aha para paraları
Aa öldürdüm.
Oh, paraları topla topla topla.
paraları para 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 paraları. Uf.
Lan alın lan sizi, canınız da az öldüreceğim sizi.
Oğlum. <laughs> Abi oğlum.
<laughs> Gel lan buraya, al lan şunu Pive.
Lan benim canım çok az.
A!
<laughs> Abi yani krizi fırsata çevirmek lazım. Al oğlum şunu.
Hayır.
<laughs> Neyse şuradan bir kendi yerimize gidelim.
O ne be? Venom'a benziyor harbiden.
Vallahi arkadaşlar şu an Venom gibi bir şey. Baksanıza buradan buraya ışınlandım. Tamam. Şuradan da güzelce bir iyileşim kardeşim. Oh vallahi efsane güçleniyoruz arkadaşlar. Gün geçtikçe daha da güçlü oluyoruz. Şuradan para kürelerini de toplayalım mis gibi. Oh be. Oha bak bak. Texa ne yapıyorsun lan?
Gel gel. Bir özel gücümü açtım Ben şimdi bekle bak şimdi. Bunun süresi varmış birazcık.
Bir dakika.
iki saniye beklersen.
Pives.
O ne? Oğlum.
Selamun aleyküm.
Benim mekanıma baskın ha?
<laughs>
Benim mekanıma.
Oğlum. O o o oha, sakin ol sakin ol, tamam.
Be- benim mekanıma ha?
Gaza geldi adam arkadaşlar, ben kaçtım.
Nereye gittin lan?
Beni de alın, beni de alın.
Pive'nin eşyalarını çaldım.
Ya oğlum.
Oha, ne yapıyorum lan ben? Oha, bu ne?
Lan benim lan ışığımı çalmış.
Hangi,
Oğlum efsane.
hangi özelliğimi çaldın?
Bir dakika.
Lan git.
Benim özellik falan bahane arkadaşlar. Asıl özellik Pive'ninmiş. Bir dakika.
Ya of ya.
Lan ne Pive'si? Tekza. Tekza al şunu.
Gel lan buraya.
<laughs>
Hayır oğlum, benim özelliğimle sen beni öldürebileceğini mi düşünüyorsun?
Gel buraya, öldüreceğim.
Oh lan.
<laughs> Abi çok güçlü.
He, sen şimdi nane yemedin mi?
Gel oğlum gel lan. Oh.
Hayır.
<laughs> Al sana nane. <laughs> Abi çok iyi ya. Vallahi inanılmaz.
Neredesiniz?
Lan Pive gel lan, gel gel.
Nerede?
Al lan şunu.
Gel oğlum gel. Gel. Bak neye dönüştüm gel.
Bak bak bak. Şimdi havaya çıktım arkadaşlar ve al bakayım şu ışını.
Bana baksana bir ben neye ol- dönüştüm bak.
Oo büyü sen. Harbi ne oldun sen? Adam tüm parasını yeteneklere harcıyor. Manyağa bak. Al lan şunu o zaman.
Olmaz gel buraya.
Oha! Oha!
Şimdi nane yediniz.
<chuckles> Oğlum sen niye araya sıkışıyorsun? Oğlum Tekza yedim seni.
<laughs> İkimiz de öldük.
En büyük düşmanım.
<laughs>
En büyük düşmanım Tekza.
Vallahi ikimiz de öldük arkadaşlar.
Emirhan gel Tekza'ya kumpas yapalım.
Oha!
Hey hey hey, öyle yok öyle plan.
Aa, şeytan kilidi mi? Bu ne lan? Bir dakika, bu ne işe yarıyor? Oha, ne oluyor? Oha! Yanımda dolaşan bir tane küre var şu an. İnanılmaz. Bu ne? Karanlık tsunami. Oh.
Arkadaşlar ben üçüncü kata geçtim.
Ne?
Oğlum ben diyorum işte Emirhan biz birbirimizi yerken bu gelişiyor.
O zaman bir hayırlı olsuna gelelim yani, ha?
Ee, ben ev, eve misafir maalesef almıyorum.
E ben zaten izinsiz girdim. Yani izin alacak değilim.
Ne?
Şu anda evindeyim kardeşim.
Lan gene mi girdin?
<laughs> Abi istediğim kişinin evine arkadaşlar çok kolaylıkla girebiliyorum ya.
Lan oğlum yeter lan. Gel lan buraya. O zaman sen istedin bunu, al bunu.
Aa, ah kaç lan, oha. Çok güçlü. Vallahi herkes çok güçlü şu an arkadaşlar.
<laughs>
Ama Pive gel lan buraya, öldüreceğim oğlum seni.
Oğlum dur dur ben bir gelişeyim ya. Ben çok geri kaldım var oğlum.
<laughs> Sen bir geliş ya. Şöyle arkadaşlar, selamun aleyküm.
Ya başla.
Yine ben, yine ben. Oha, oha, oha. Oğlum sinirlendi adam. Vallahi sinirlendi.
Hı hı.
Öldük ya.
Hı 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 hı. Sen beni hafife aldın biraz sanki.
<laughs> Neyse arkadaşlar, biz şuradan bir vallahi biz de kasılalım. Herkes kasılıyor madem. O zaman biz de kasılalım.
Arkadaşlar ben dördüncü kata geçmiş olabilirim bir tık.
Oha, o nasıl bir zenginlik oğlum öyle. Oh, ben de şeytan formuma geçtim arkadaşlar.
Bir tık zengin olduk ya.
Ben de artık bir geçeyim. Şu eşyalarımı da bir sıfırlamak istiyorum. Sadece ben kendi eşyalarımı kullanacağım. Vallahi sizin o pis eşyalarınıza ihtiyacım yok kardeşim yani.
Bir şey söyleyeceğim tezgah.
Ee, öyle mi oldu şimdi? Tezgah nasıl yani?
Tezgah.
Gel yukarı gelsene be.
<laughs> Ayda.
Yukarı mı? Lan ne yapıyorsun?
Seni V S'ye davet ediyorum. Gelsene buraya.
Tamam geliyorum geliyorum bekle.
Abo, büyük kapışma.
Gel, gel.
Bir dakika, bunu kaçıramam arkadaşlar. Benim de gitmem lazım. Hıh.
Ee neredesin? Geldim hadi.
Gel en üst katındayım. Evinin üst katı.
Aa tamam hadi başlıyor muyuz?
Gel. Başla.
Hadi bakalım.
Ne oluyor? Bir dakika, geliyorum.
Heh, al bunu o zaman.
Heh, heh. Neredesin?
Abi
Allah ne oldu lan?
Hı?
V S'ye bak arkadaşlar. Pive'ye bak, hayvan gibi bir şey olmuş.
Neredesin?
Pive bak beni döllendirme, ışığa dönüşüp var ya.
Heh.
Na oğlum sen, sen nane yedin, bekle bekle.
Ee. Ee.
Özel gücüm bir dolsun.
Oğlum geliyorum lan, ben geldim lan, buradayım be,
Seni öldüreceğim.
Oğlum ikiye bir.
buradayım. Siz de buradasınız. Allah şunu öl.
Lan oğlum, oğlum siz var ya
Allah Allah.
Emirhan.
ikiye bir
Aa!
Aa,
çakalsınız.
Bu ne?
<laughs> oğlum o benim evcil hayvanım, tatlı canım benim o ya.
Lan ne oldu? O sen, bence evcil hayvan değil o. <chuckles> Yani evcilleşmemiş daha.
Hayır abi, çok tatlı bir yaratık o, sen bilmiyorsun. Bak gel bakayım, gel gel. Gel de bir tutsun seni abisi, oyun istiyor oyun.
Aşağı düştüm ya. Bakayım. Neredesin?
Lan gitti ya.
Buradayım burada. Buradayım be burada.
Pive.
Bak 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 bana gelmiş, bana gelmiş. Git git. Uf.
Pive.
Uf ya oğlum.
<laughs> Öldürdün mü? <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Beni çok ansız yakaladın. Benim kapımı...
Neyse ben kaçıyorum. Vallahi bu kadar kaşınmak yetti bana. Yeter artık, kaşınmamam lazım arkadaşlar. Oha, oha iksirler gelmiş lan bana. Hız iksiri var. Oha, sağlık iksiri. Yuh, portal iksiri mi? Ne? Oha, bu ne lan? Abi buradan kat seçebiliyorum arkadaşlar. Neyse şuradan bir girelim. Oha, kaç milyonum birikmiş. Ve kardeşim ben artık bitiriyorum vallahi yerimi. Fabrikam bitiyor. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Tüm güvenlikleri falan her şeyi koyuyorum arkadaşlar. Şu çatı kapısını da kapatalım.
Sen ne ara bitiriyorsun ya?
Ah, kapanıyor arkadaşlar ve kapandı, artık tam güvenlikteyiz. Bakın içeride minigunlar falan da var. Olası bir durumda direkt her tümüne ateş edecek. Hava savunma sistemimi de açtım ulan. Ve kime ateş etsem Pive'ye atıyorum arkadaşlar.
Hayır beni değil, beni değil, beni değil. Dur dur.
Vallahi Pive'ye füze attım.
<chuckles>
Pive o. <laughs> Abi adama havadan güdümlü füze attım ya.
Ne oldu lan?
Pive vallahi yapacak bir şey yok yani.
Oğlum senin altı buçuk milyon paran nereden geliyor?
Abi zenginiz zengin ya, yapacak bir şey yok.
Oha!
Pive sen bir yukarı çıksana ya.
Tekza. Tekza.
Efendim?
Gel oğlum buna ikimiz birlikte girelim.
Oo gelin lan, hayır hayır bayıra bayır.
Öyle mi diyorsun?
Aha gel bekle.
Gel lan buraya Emirhan.
Hazırla, hazırlıklarını yap tamam mı? Gel, gidiyorum.
Bak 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 bak. Gel lan gel.
Ba- Baskına gidiyorum. Geliyorum. Bekle lan.
Oha, lan Allah şunu. Gel buraya. Oha lan tırmanıyor. Lan niye tırmanıyorsun yerime?
Ee, Emir lan o sen arkada mıydın?
Oğlum ben sabahtan beri seni kovalıyorum.
Al lan bunu o zaman.
Aa aa lan aa öleceğim.
Öldürdüm galiba.
Hayır.
Neredesin?
Aa, gel lan buraya.
Ölmedim.
Aa!
Ne oluyor lan? En son siz güçlerinizi birleştiriyordunuz.
Evet gel.
Ya Pive oğlum niye arkamdan vuruyor? Hani
Oğlum o sen miydin?
<laughs>
Emirhan'a dalıyordun?
Ben seni mi öldürdüm yanlışlıkla?
Oğlum.
Aa ben onu Emirhan sandım.
Öldürmedin ki beni.
Dur dur biz beraberiz beraberiz. Bekle Emirhan'a saldıracağız.
Siz benim evime giremezsiniz ki.
Emirhan, Emirhan.
Benim evim şu an yüzde yüz güvenlikli. Hadi bakalım.
Emirhan bir evden çıksana, bir şey deneyeceğiz de.
Oğlum ben her...
<chuckles>
Ha, dur bakalım. Alın siz bakayım şu füzeyi.
Lan füze atıyor. Füze attı.
Ve geliyor boom.
Beni öldürdü füzeyle. İnanılmaz bir şey bu çocuk ya.
<laughs> Bir öldü arkadaşlar. Lan gel lan buraya tezgah.
Gel gel. Sen neredesin? E, kapıyı açmıyor.
Oğlum gel lan, buradayım be, buradayım.
Aa, sen şimdi.
Aa, aa ulan.
Ben de buradayım.
Aa, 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 oha.
Ben de buradayım. Gel buraya.
Çıldırdı arkadaşlar adam. Lan o benim özelliğim değil mi?
<laughs>
Lan baba benim özelliğimi kullanmış. Aslanım bir dakika. Nerede benim çocuğum? Evcil hayvanım.
Nerede bizi? Aa lan ne oluyor?
Aa tuttu tuttu. O benim çocuğum ya.
O zaman ben ultimi açmak zorundayım. Hadi görüşürüz Emirhan.
Ulan oha ne ultisi. Gel lan buraya. Aa, hayır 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 kaç.
Hayır.
Ne oldu? Ultin yaramadı mı? Koçu. Aa, Aa, evet. Aa, o bir tık yaradı gibi sanki.
Yok ya, bir tık yaramadı.
Yarasın aslanıma. Yarasın.
Öl artık, öl artık. Lan öldüm.
Vallahi öldürdüm. Pive, Pive sakin ol.
Gel buraya. Gel buraya.
Sakin ol.
Gel buraya gel.
Dur Pive, seni seni seveceğim bir şey göndereceğim şimdi sana.
Ya füze gönderme bana ya. Ya oğlum.
<laughs> Pive'yi arkadaşlar sadece füzeyle yenebiliyorum. Kendisi kocaman bir şey ya. Şimdi sen oralarda mı bekleyeceksin şimdi? Lan lan oğlum ne oluyor?
O oğlum
Bir dakika, füze de geliyor sanırım. Allah, füze de geldi.
ya oğlum yine mi tek yedim lan? Başlarım füzene şimdi ya.
<laughs> Abi adam sinirlen.
Bu ne ya?
Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika, birisi tört.
A!
Oha, makineyle gel lan buraya. Lan sen ne yapıyorsun lan?
Lan lan fare geldi buraya.
<laughs> Gel buraya.
Hay lan.
<laughs> Benim ışınlanma gücüm var oğlum, ne sandın sen beni ya?
Ya ben onu unuttum ya.
<laughs> İşte bu.
Emirhan.
Pive. Ee.
Emirhan.
Aha.
Bir dakika, şu güvenliği açmam lazım arkadaşlar.
Dışarı kapının önüne çıksana bir.
Bir dakika bir dakika, ben şuradan bir birkaç eşya daha alacağım. Oha bu ne lan?
Emirhan.
Oğlum şans bloğu geldi buraya. Oha.
Hop.
Aa öldüm.
<laughs>
<laughs>
Ulan ya. Şimdi arkadaşlar izleyin, inanılmaz bir şey yapacağım. Şimdi hem roket atacağım birisine ve roket attığım yere de ışınlanacağım. Beyler erkek olan meydana çıksın lan. Erkekliğiniz varsa meydana çıkın oğlum.
Geliyorum lan ben erkeğim lan ben.
Şimdi bekleyin orada, ben geliyorum ulan, geliyorum. Şimdi hem roketi attım arkadaşlar hem de ışınlandım.
Hadi be Emirhan.
Gelin oğlum gelin, hadi
Lan.
Wow.
savaşalım oğlum liderlik için ve boom. Oha lan.
<laughs> Ne oldu?
Lan lan ulan al lan.
Gücün yetmedi mi?
Gel lan gel gel, benim gücüm daha var oğlum, benim gücüm.
<giggles> Aa, aa, küçüldüm küçüldüm, yapma yapma, tamam tamam.
Allah gel buraya.
Hayır dur.
Bir dakika, buranın lideri benim oğlum.
<chuckles>
Bu arada arkadaşlar bu dairede kim durursa lider oluyor. Bakın yukarıda lider yazıyor. Lider Emirhan C T N.
Böyle bir şey mi varmış?
Tsunami geliyor. Pive. Lan durdu lan.
<chuckles>
Oha bak bak nasıl gülüyor ya.
<chuckles> Çok eğlenceli.
Tezgah ben geldim.
Lan oğlum. Ya oha ama yani tek attın ya.
<laughs> Şimdi senin kuleni kullanacağım. Lan kullanamıyorum. Evet çok çok sevinmiştim oysa kullanacağım diye.
Öyle mi sal? Ya öyle umutlandırırız işte.
Pi Pive aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Kimse yok evde. Tamam lan geliyorum oğlum, bekleyin lan. Bekleyin lan.
Gel gel.
Değil mi? Ya da
Ne var lan? Al kapıyı açtım. Kim geliyor? Misafir kabul.
Buradayım lan, buradayım. Gel lan.
Emirhan, Emirhan bir saniye, bir saniye bekle sen.
Açtım hadi.
Ne oluyor? Oha roket geliyor, kaç kaç.
Kimden geliyor?
Lan ya Pive.
Abi Pive
Ne oldu? At oğlum at.
Pive'nin yere roket gitti arkadaşlar. Oğlum gel lan kapışalım. Senin büyük halim benim küçücük halim. Gel lan.
Ama süren bitti.
Aha böyle iş mi olur? Ulan Allah şunları al. Oh, oh,
Oğlum.
Ne oluyor lan?
tüm tuşlara rastgele basıyorum.
Ölüyorum. Of, of.
<laughs> Şimdi sana bir de şöyle bir oha gel lan buraya
Pive.
Hayır lan.
Pive.
Ya.
<laughs> Kaçacak deliğin kalmamıştı zaten.
<laughs> Emirhan sıra sende.
Gel oğlum gel lan. Oha oha öldü.
Gel.
Vallahi öldü.
Oh.
<laughs> Abi ben şeytanım ya.
Oha. Harbiden.
Vallahi yapmayın arkadaşlar. Ben çok güçlüyüm ya. Bu arada arkadaşlar harbiden inanılmaz güçlerim var.
Böyle bir
Bu ne ya böyle? Ve beyler artık bir milyoneriz. Cidden bir sürü paramız var be. Bu ne? Artık para derdi çekmiyoruz. Bu ne lan? Güvenlik aç kapa mı? Aa kapalı yapmışım. Aç. Tamam güvenliğimiz açık arkadaşlar. Her daim açık be. Şimdi şuradan bir şuraya. Oha! Oha roket. Oha.
Ya oğlum ben yine
<laughs>
Arkadaşlar
Kim attı onu? Kim attı onu?
Ben attım.
tek attı. Vallahi bak bu sefer ben atmadım.
Yedim oğlum seni, bekle sen.
<laughs>
Aa kapısı açık, dur gireyim içeri.
Bekle sen. Allah.
Aa öldüm.
<chuckles>
Ve arkadaşlar ben De Pive'ye bir roket attım.
A!
<laughs> Adamı yerinde öldürüyoruz ya, artık gına geldi kesin.
Oğlum sağım bomba solum bomba, ben ne anladım bu işten?
Pive.
Füze saldırısı geliyor. üç, iki, bir.
Ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Oha, bir dakika. Lan Pive, gizlice senin eve girmiştim. Senin güvenlikler patlattı beni ya. Püh.
Ben de yani. Abarttın sanki ha.
Vallahi sen sen de boş değilsin he.
Hmm.
Aa, aşağı düştüm. Şimdi Pive gel lan. Aa lan beni içeriye aldı. Manyağa bak. Lan. Neyse hadi gelin o zaman son bir kapışalım ve lider kim olacakmış öğrenelim bakalım lan.
Tamam.
Tabii ki ben olacağım lan, gel lan.
Ortada ortada buluşalım hadi gelin.
Gelin oğlum. Bir dakika. Tamam, hazırlanıyorum. Hazırlığımı yapıyorum.
Tamam.
Bir saniye.
Yapın abi son hazırlığınızı.
Vallahi bunu siz istediniz kardeşim. Yani ben size acıyacaktım ama siz istediniz cidden. Şimdi acımayacağım arkadaşlar. Direkt öldüreceğim hepsini be.
No mercy.
Oy. O lan bir dakika, bu ne?
Hadi bakalım.
<gasps> Aa, arkadaşlar bana şu anda bir özellik geldi ve bu özellik, evet beyler.
Ne geldi lan?
Özelliği lan.
Beyler geçmiş olsun.
Ne geldi?
Ne oldu?
Ne geldi?
Cidden geçmiş olsun. Bir denemek istiyorum şöyle. Vallahi bak şöyle bir denemek istiyorum. Of.
Oha oğlum o ne? Güneşi atıyorsun lan.
Çok iyi. Abi şu an yürüyen bir roketim resmen. Yürüyen güdümlü bir füzeyim de.
Bir,
Oğlum Tekza bu ne lan? Burası benim yerim oğlum.
bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey yapalım.
Uçarım lan böyle havada.
Bakın şu orta yeşillik var ya. Bak o tam o ye- yeşillik.
Evet.
O üçümüz de orta yeşillikte duruyoruz. Sonra üç, üçten geriye doğru sayıyoruz. Üçümüz de birbirimize saldırıyoruz, tamam mı?
Tamam lan, hadi oğlum.
Tamam.
Tamam, bekleyin oraya, geliyorum. Geliyorum.
Hava saldırısı mı geliyor? Ne oluyor lan? Aa!
Lan oğlum.
Ulan ketepereye getirdin bizi.
<laughs> Oğlum ölmediniz
Vallahi
Kandırdı ya.
mi? Ölmediniz mi?
arkadaşlar öldük oğlum maalesef. O roket karşısında hayatta kalır mı ya?
Oo, <chuckles> çok güzeldi.
Nasıl gülüyor ya abi. Adam bizi oyuna getirdi arkadaşlar. Oğlum artık o zaman acımayacağım lan hiçbirinize.
Evet.
Gelin lan buraya, alın.
Oğlum.
İşte bu.
Acımanı bekleyen yok zaten. Gel lan buraya.
Geberin.
Oğlum gü- beni engelliyor şeylerimi, güçlerimi engelliyor.
<laughs> Ha a a a lan.
Aa sen şimdi öldün.
Ah, ah, kaç.
Gel buraya.
Bir dakika, sağlık iksiri.
<chuckles>
Ah, sağlık iksiri içtim. Oha.
Ölmen lazım artık.
Hayır, sağlık iksirim var benim. Al. Sen öleceksin.
Sağlık iksiri işlemez.
Öl. İşte bu.
Hayır.
Ölüyor ve öldü. <laughs> Haha, ne oldu lan? Ya.
Ya yeter artık ya. Sıkılıp ölmekten. Bekle lan.
Pive.
Özel özel şeyimi giyeceğim.
Pive gel şuraya oğlum. Allah, ne oluyor lan, bayılttı beni.
Ee, Allah.
Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Baba yine gülüyor ya.
<giggles>
Oğlum gel lan buraya, sen çok gülüyorsun ha. Allah şunu al.
Oh! Oğlum evimin içinde öldüm lan.
<laughs> Öldürdük abi.
<chuckles>
Al sana.
Allah falan beklemiyorum.
<laughs> Hadi lan.
Emirhan uçuyordum.
Hadi lan tezgah. Gel buraya.
Gel gel bekle.
Al. Vah.
Sana bir uçma hamlemi göstereyim de gel buraya.
Hı.
Aha. Lan kaçmasana gel.
Ay kaç. Kaçacağım. Kaçacağım.
Oğlum bekle bekle.
Al lan şu tsunami'yi. Bir dakika, tsunami'nin arkasına saklanacağım.
Ben orada mıyım? Bir bak bakayım.
Lan, lan gel lan buraya. Hı, hı, hı.
Aa, lan oha. Ne yaptın?
<laughs> Oğlum daha bitmedi oğlum.
Lan otuz sekiz canım kaldı.
Ve aa öldüm mü lan? Oğlum öldük ya.
Ben öldüm.
Pö.
Sen de mi öldün? <chuckles> Aynı anda.
Evet maalesef. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sizce en güçlümüz kimdi? Oha ne oluyor lan? Ateşleme.
<chuckles>
Bak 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 ulan gel lan buraya. Al lan şunları.
Aha, lan oğlum dibi, dibime geldi.
Al. Geber. Ulan. Neyse sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın tıklayın tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve Cerenimo.